Sokağın penceresi yok, penceresi boş. Öyle çatık kalmış kaşım, hiçbir şeyim yok. Hiçbir yerim yok. Düşmüş yüzüm gözlerimin altlarına bakıp sonra gülümsemek zor. Hüzünlenmek yok. Sıcak çay koy, ellerini ovuştursam soğuktan sanki bizi bir şeylere kavuşturacak hoş. Ovuntular yol, savruldukça boşlukta zaman durdu farkım sokağım memleketim bir de param yoktu. Bir sokak çocuğuna isyan oldu şarap birden sabah olsun diye bağırdılar onlar, neden duyan yoktu. Elbet yeter dayan oğlum, ben bu yolu seçmedim ki bu yolun sonu karanlık. Eş zamanlı kirlendikçe gizlenecek yer arandık. Bir yanım yalnızlık, bir yanım bahardı, yerim yurdum falan vardı. Işık karanlığı verdi.